Merhaba arkadaşlar. Ee, organik buğday çimi tozu e, aldım ben. Şimdi Saf ürün e, markasıymış yapan yerin adı. Yani e, kutusu bir güvenilir geldi bana, kabı yapan yer bir güvenilir geldi. E, daha önce bu markanın bir ürününü almamıştım. E, buğday çimi almam, yapmam gerekiyordu evde. Yapamadım. E, çünkü yazın başında yapılabiliyor. İyi buğdaydan yapılması gerekiyor. Elimde güzel buğday yoktu. Ekebilecek zamanım, fırsatım olmamıştı. E, bir de yazın şu anda ortasında sonundayız. Yani şu anda çimlendirsem de çıkmayabilir. O sebepten e, ne yaptım? Buğday çimi tozu aldım. Şimdi ne kadar e, yeniliyor? Bu böyle göz kararı yoğurt alıyoruz. İşte bir iki kaşık, bir kaşık, iki kaşık yetiyor. Daha fazlasını yaparsanız yani olayın boyutunu büyütürsünüz. Bundan bir tatlı kaşığı. Neyin boyutunu büyütürsünüz diyorum yani. E, çok lezzetli bir şey değil. Çirkinliğin şeyini, dozunu arttırırsınız. Yani yiyeceğiniz, eziyet çekeceğiniz süre artar. Bir tatlı kaşığı e, buğday çimi tozunu döküyoruz. Bu buğdayı çimlendirmişler. Tozunu da kurutup e, çekmişler, öğütmüşler yani. Şimdi e, bakın şöyle. Yani kınaya çok benziyor. Hani elimize kına yakarız ya, işte o kınaya çok benziyor. Görüntüsü değil sadece, tadı çok benziyor. Ben çok şüphelenmeye başladım artık. E, yanlış bir şey mi yaptım diye. E, çünkü kokusu, tadı o şekilde ama baktım kınanın özelliklerine internette. E, yani zehirleyiciymiş böyle. Böyle işte bir tatlı kaşığı falan yenmiyormuş sürekli o şekilde. Yani vücutta yenebilecek bir şey değilmiş. Oradan kına olmadığını düşündürüyor. Ama kokusu, tadı gerçekten bir kınaya benziyor. İçine fındık, fıstık, kuru üzüm, e, bir şeyler tat atmak ister misiniz? İst-, istemeyin. Çünkü e, bu tat değişmiyor. Öyle çok şekerli, çok tatlı bir tat değil. E, toz şeker atınca birazcık evet değişiyor ama o da biraz, tabii kilo yapıyor. Böyle karıştırıyoruz. Eriteyim şunu. Evet, şimdi karıştırdım arkadaşlar. Bu şekilde daha az yoğurtla yapabilirsiniz tabii. Yani daha seyreltik oluyor. Daha çok yoğurtla katıp içine başka şeyler katabilirsiniz. İşte yulaf kepeği, keten tohumu, tarçın, chia tohumu. Onlarla da öyle çoğaltabilirsiniz istediğiniz gibi. İşte her neyse bu şekilde zaten yoğurda katılıyor. Süte katabilirsiniz, evet. Ayranın içine katılıyor. Ben onu da yaptım. Yani yoğurt olmadığı zaman e, sütün içine katılıyor. Ayranın içine katılabiliyor. İşte o şekilde de iyi yenilebiliyor.
Ama tadı e, şey gibi değil. <laughs> Yani anlattım zaten ama e, gerçek bir buğday çimini üretip de evde çekmişsiniz, içiyorsunuz gibi değil. O çok güzel tatlı bir tadı oluyor onun. Bunun o şekilde o kadar değil yani. Yine de bir şekerli bir tadı var. Oradan zaten aa dedim bu buğday çimi yani olduğuna oradan inanabilirim. Ama bir kına kokusu bir tadı var. Yani tadı değil de kokusu var yani. O şekilde içeriği de bu şekildeymiş. Yani buğday çiminin özelliklerini yazmışlar buraya aslında. Yine de bunu ölçüp yap, yazmışlardır. Yani güzel ama beğendim. Daha sonra ben bir paket daha aldım bundan. Ya, hani yedeğimde bir paket daha var. Bakalım. Yani bir de o şey de söyleyeyim. Buğday çiminin, gerçek organik buğday çimini içmişsiniz gibi yani e, taze haliyle vücuda yaptığı faydadan daha farklı. Yani e, mesela ne diyeyim, yeşil çay etkisi yaratıyorsa yeni bir buğday çimi ve insana güç enerji veriyorsa günde iki üç tane vitamin hapı atmış gibi o kadar şey e, <laughs> vitaminli enerjik hissediyorsanız kendinizi, bunu yediğiniz zaman o şekilde bir enerji olmuyor. Bende olmadı. Yani ben kendi izlenimlerimi, görüşlerimi söylüyorum arkadaşlar. Tanıtım reklam değil. Zaten reklam olsa daha güzel anlatırlardı herhalde. <laughs> Bu şekilde. Yine de beğendiyseniz e, beğeni basar, abone olursanız sevinirim. Kolay gelsin hepinize. Bay bay.